Bugün sosyal medyadaki yemek tarifleriyle dikkat çeken aslen Niğdeli özel aşçı yarışmacımız Ceylan'la beraberiz. Ceylancığım hoş geldin.
Hoş buldum Gürbüz.
Nasılsın?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim. Bu arada çok şıksın.
Teşekkür ediyorum.
Şöyle bir bakayım sana. Yelek falan yakışmış. Ceylancığım niye teksin?
Antalya'dan geliyorum, malum okullar var, çocuklar birkaç büyük okullar olduğu için de tek gelmek durumunda kaldım. Buradan eşime, çocuklarımı öpüyorum, sevgiler. Onlar ruhen benimleler zaten. Onun için tek, onlar için yarışacağım bugün.
Ceylancığım seni biraz tanıyalım. Nerelisin, neler yapıyorsun anlat lütfen.
Ben 35 yaşındayım, evliyim, 4 çocuk annesiyim, 21 yıllık evliyim.
Nerelisin?
Niğdeliyim. Azatlı kasabasındanım. Kasabama sevgiler, selamlar. Şimdi oradan herkes beni izleyecek. Aşçılık yapıyorum. Bir Rus ailenin evinde, villasında aşçılık yapıyorum. Yaklaşık 3 yıla yakındır bir onlarla çalışıyorum. Daha öncesinde zaten çalışma hayatlarım var hani.
Niğde'den Antalya'ya taşınalı kaç yıl oldu?
18 yıl oldu. Eşim askerden geldikten, ben askerlik de bekledim bu arada. Çok erken evlendiğimiz için Gürbüz. Askerlik yolu bekledik ve askerden sonrası işte Antalya'ya geçişimiz oldu. Orada hayata başladık.
Senin bir de haberlere konu olmuş bir düğün hikayen var. Nasıl oldu anlatsana.
20. yıla özel bir düğün hazırladım ve çok güzel sevdiğimiz eş, dost, akrabalarımızı davet ederek bir kır düğünü hazırladım ve sağ olsun onlar bizi kırmadı, davetlilerimiz geldi. Çok güzel bir düğün yaptık, oynadık, eğlendik, kurtlarımızı döktük. Şahane bir ekiple böyle güzel bir iş çıkardık.
Peki yarışmaya katılmaya nasıl karar verdin?
Zaten Zuhal Hanım'ın daha önceden böyle sürekli seyrediyorum, çok seviyorum da dedim hani bir başvurayım. Zaten yemekle de uğraşıyorum. Neden dedim yani başvurup yapmıyorum. Ve başvurdum, sağ olun siz de çağırdınız. İyi ki çağırdınız, geldim yani ben de şu an hünerlerimi sergileyeceğim.
Aşçı olduğun için rakiplerinin senden beklentisi büyük olacak.
Kesinlikle benden aşçı olduğum için beklentilerin yüksek olduğunu biliyorum ama benim menümde zaten tam bir aşçı menüsü. Gayet her şeyin uyumuyla, düzeniyle bir güzel bir menü çıkaracağıma inanıyorum. Ben Antalya'dan boşuna gelmedim Gürbüz. Burada insanları şaşırtmaya geldim. İddia ediyorum burada hem yemeklerim bugün hem de ben konuşulacağım.
Dün Muhammed'i nasıl buldun?
Dün gerçekten fiyasko başladık yani bu şekilde olması beni çok hayal kırıklığına uğrattı. Zaten arkadaşımızın menüsü belli, hamur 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 gittik. İçimiz şişti. Bugün inşallah o şişkinliği atacağız, böyle güzel bir menüyle arkadaşlarımızın önüne çıkacağız.
İddialı bulduğun bir rakibin var mı peki?
Şu an iddialı bir rakibim yok kendimden başka.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Vişuaz çorbası, Vişuaz çorbası, Fransız çorbası yani öyle söyleyeyim.
Pardon? Vişisuaz'ın içinde neler var?
Aslında sebzeler var Gürbüz. Sebzelerden oluşan bir güzel bir çorba oluyor. El açması bir böreğimiz olacak, peynirli bir börek. Arkasına karabuğday eşliğinde hindi.
Labne soslu bir hindimiz olacak. Yanında ceylan usulü salatamız ve en arkası. Hazır mısın Gürbüz?
Hazırım.
El açması baklava geliyor. Burma baklava, Antep fıstıklı.
Bravo!
Kendimi şimdiden tebrik ediyorum ben.
Vallahi ben de seni tebrik ediyorum. Bence güzel bir menü.
Kesinlikle güzel bir menü. Yani uyumuyla, düzeniyle inşallah Zuhal Hanım da çok beğenecek ve arkadaşlarım da beğenecek. Ben de alnımın akıyla çıkacağım.
Bu Fransız çorbasını nereden öğrendin?
Daha önce kursa gitmiştim Gürbüz. <laughs> Sağ olsun Ruslarla çalışıyorum falan derken. <laughs>
Sen aşçılık kursuna mı gittin?
Aşçı yardımcısı diyelim.
Vay, eğitim de aldın yani. O zaman artık markete gidelim mi?
Evet.
Hazır mısın? Süreni başlatayım mı?
Başlat.
O zaman koş Ceylan koş.
Menüsü bence kolay değil. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim. Sonuç olarak kendisi aşçı. Umarım zamanında yetişir ki yetiştirir bence de. Çünkü çok tecrübeli. Umarım lezzetler istediğimiz gibi olur. Şimdiden emeğine sağlık.
Menüsü uyumlu değil. Kesinlikle uyumlu değil. Sürekli süt ürünleri, süt ürünleri. Baklavayı da bu menüyle hiç bağdaştıramadım. Daha farklı hafif gidiyorsan veya süt ürünü gidiyorsan bana çok ters geldi baklavası. Biraz ağır geldi finalde. Yakıştıramadım.
Menüsü nasıl? Dediğim gibi kelime oyunlarına dayalı bir menü. Ekstra böyle emek vereceği, en azından şimdilik ben ikinci günde sadece onun menüsünü görüyorum. Benim menümle kıyaslanacak bir menü değil. Emek olarak, el işçiliği olarak da öyle. İki tane hamur işi var. Zaten 5 kalem üründe. Ben 5 kaleminde de yaptım bunu. Kendisi 2 kaleminde yapıyor. Hindi fileto dediği şey protein kattım vesaire, şekillendirdim, genişlettim menüyü diyecek. Ama çok basit.
Şöyle söyleyeyim, bir kere gerçekten iddialı bir menü hazırlamış. Birbiriyle uyumlu olmasa da her biri için ciddi bir emek sarf etmesi gerekiyor. Eğer bunları yetiştirirse, bunların hepsini yaparsa, fıstıklı baklavayı da gerçekten tutturursa ona göre tabii ki değerlendireceğim.
Ve manav reyonuyla başladık. Sade ve şık bir tarzım var.
Evet, evet.
Neyle başladık?
Çeri domatesimizle başlayalım.
Çeri domatesle başladık. Yemeklerinde meyve var mı?
Elmamız var sadece.
E alsaydın ya, arkada kaldı. Koş hadi koş. Kaç tane alacaksın?
Bir tane elma yetecek.
Şu ismi havalı çorbanın adı neydi bakayım?
Hemen şimdi söyleyeceğim ama
Hadi söyle söyle.
dur, heyecan yaptım. Gürbüz, heyecan yaptım.
Ay, çorbanın adını unuttun mu yoksa?
Vichyssoise.
Vişivoaz mı?
Evet.
Bu nerenin çorbasıydı?
Fransa.
Peki Vişisuaz'da hangi sebzeler var?
Ne var? Kereviz var, pırasa var. Tamamen bir sebze çorbası aslında.
Bak şurada pırasa var. Hadi alalım.
Aa, oldu mu ama şimdi?
Poşete koymam
E yani. Al bakalım. Antalya'da böyle mi yapıyorsunuz?
değil tabii ki de.
Şimdi neler aldın bakayım?
Soğanımı aldım, sarımsak aldım. Bir tane patates alıyorum ve sarımsağın içine ekliyorum ve devam ediyorum. Burada ekmeğimizi alalım. Hemen ekmeği gördüm Gürbüz.
2,5 saatte bence bu menüyü yetiştirir ama ben baklavada biraz kararsızım çünkü ince açması gerekiyor. Çok ince işçiliği var. Umarım aç kalmayız. Dün biraz sorunlar yaşadık. Allah'tan tatlıda biraz <laughs> yüzümüz güldü. Karnımız doydu. İnşallah bugün lezzetle kalkarız o sofradan.
Bütün sebzeleri aldın değil mi?
Evet, cevizimizi almadık. Ceviz falan.
Ceviz ileride.
Ayran almadım, ayran.
Ayran da ileride. Gel önce baharatlarını alalım. Baharatlar şurada. Koş hadi koş. Dün masada bir Necla rüzgarı esti adeta.
Toz biberi.
Necla hakkında ne düşünüyorsun merak ediyorum.
Yani sağ olsun bayağı konuştu. Kendisi Necla Hanım. Karabiberi göremiyorum. Hemen karabiberi göster Gürbüz.
Bak işte şurada.
Aha karabiber.
Sen mi daha baskınsın yoksa Necla mı?
Yerine göre ben de daha baskın olabilirim yani. O ilk günün şeyiydi gerçekten. Yumurtamızı alalım.
Senin ikinci kez düğün yapmana tepki gösterdi nedense.
Evet, canı sıkıldı. Bence kıskandı. 20 yıldır benim orada tavukumuzu alalım. Yani 20 yıldır benim evli kalmam, 21 hatta yıldır. Onun biraz zoruna gitti gibi geldi yani.
Krema alacaksan bak şurada.
Evet, evet, evet.
Eşine zorla düğün yaptırmışsın dedi.
Evet, evet. Yani labnemiz olacak.
Labne ve tereyağı ileride. Ya Necla'nın dediği gibi zorla düğün mü yaptırdın kendine?
Kesinlikle değil. Eşim yani gerçekten isteyerek, severek.
Gerçekten gelinlik giydin mi?
Evet, evet. Fotoğraflarım, her şeyim var yani.
Ya bu kadarcık tereyağı bütün yemeklere ve baklavaya yetecek mi?
Yetecek bizim için ayran. Arkadaşlar süt alıyor ya, genelde ayran alalım. Şöyle bakalım.
2,5 saatte bu menüyü yetiştirebilir. Hindi fileto, el açma börek, çarşaf böreğidir. Genelde o yapılıyor basit olarak. İlk blender'ı çekecek, koyacak pırasayı, soğan, sarımsak, pırasa koyup blender çekilecek. O da bir basit. Yanına belki ekmek kıtırı yapması gerekiyor. Belki onu yapabilir. O da hazır ekmek. Ekmek mayalayıp yapmayacak zaten onu da. Bana göre çok basit bir menü. Baklavası oyalayabilir. Ama onu da tam kıvamında dört dörtlük yaparsa benden puan alacağı tek yer belki baklavası.
Eyvah! Araba yok.
Sakladı. Biliyorum.
Kim sakladı?
Nevin Hanım.
Yahu Nevin abla niye saklasın? Kendi burada duruyor işte.
Bunu aldık, şekeri aldık. Bak sürem geçiyor. Nevin Hanım gelirim. <laughs> Ay, yemekler açarım sana.
Ya nereye gidiyorsun?
Ne bileyim.
Ne bileyim ne demek ya? Vallahi Nevin abla bile şaşkınlıkla seni izliyor.
Evet, sizi dinliyorum Nevin Hanımcığım.
Nasıl dinliyorsun beni?
Nasıl bir yarışmacıyım sizce?
Gördüğüm bu zamana kadar
Evet.
En kötü.
Yapmayın Allah aşkına.
Neden? Neden ama? Yanlış yaptın. Hayır bak, bak diyorum sana. Bunu al böyle bana bak diyorum sana, değil mi?
Lütfen el kol teması yapmayalım.
Hala bana bakıyorsun. Niye, korona mısın?
<laughs> Yani hayır, yani sevmiyorum el kol temasını.
Ha tamam, olabilir. Ona saygı duyarım.
Nerede arabam? Evet, alalım. Rüşvetle mi yoksa? <laughs> Bak gelince size baklavalar açarım, börekler yaparım.
Ne verebilirsin?
Daha ne istiyorsun ayol?
Sensin. Kıyamadım bir.
Bu arada listedeki her şeyi aldın mı?
Aldım.
Tebrik ederim. Hadi hemen arabanın Nevin abladan al, sonra doğru kasaya gidelim.
Teşekkür ederim.
Arabanızı getirdim.
Kusura bakmayın. Yoksa böyle bir insan değilim.
Rica ederim. Yok.
Yarışmada olduğumuz için koş.
Koş hadi koş. Neyse ki süren bitmeden yetiştirdin.
Nereye?
Hadi hemen arabayı boşalt bakalım.
Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Önce ben girmem lazımdı ama.
Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar tuttu?
1409.